En azından biraz crest topladık. Itemlarımızı uplamak için. Bence artık champion, mampion bir itemlarımızı uplayalım da biraz iLevel'ımız fazla gözüksün ya. Ben sıtkım sıyrıldı yani. Hani item düşüreceksin de onu uplayacaksın da. Yani ölme eşeğim ölme yani. Bayağı uzun sürecek bir iş, meşakkatli bir şey o. 4/8 itemlarımızı uplayabiliriz. Şu veteran Weathered Crest istiyor, değil mi? Onu uplayalım. 649 oldu. Weathered of the Undermine Achievement'ını yaptık bu arada karakterimizle. Bu ne istiyor? Carved istiyor. Carved'ımız yok. Rundları uplayabiliriz. Champion itemlarını biraz yukarı çıkartabiliriz. Omuzu mu çıkartalım? Omuzu çıkartalım. 650 olur muyuz? Olduk. 650 psikolojik sınır arkadaşlar. Kendimizi bir tebrik edelim. İlk hafta, yani Vault'tan sonraki ilk hafta
If needed, I will answer the call.
650 iLevel'a ulaştık. Şimdi 7'lere başvurduğumuzda en azından diyecek ki adam, abi adam 650 2K Rio'su var. Değil mi? Yani beni almayacak da kimi alacak bu adam? Şimdi diyeceksiniz ki 663K Rio'ları <laughs> alacak.
Closer and don't mumble.
Yani doğru ama belki bizi de alır yani. Find a group. Ne yapalım? 7-8 diyelim bari. Hem 7'lere hem 8'lere başvuralım, olmaz mı? Artı 2 blast demiş adam. Az kalsın 8 diye basıyordum. Aha! Rookery 8'e alındık. Bak bu güzel. Rookery'den neyimiz var? Pantolon var. Eldiven var. Chest'imizi aldık. Hatta chest'i kısmını silelim burada. 4 item olması lazım. Ha, bir de trinket.
Well met.
Stex Can. Takip için çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin aramıza Kick tarafında. Ah ehli işte, ah o kadim Goblin Mage'imiz. Mage mi? Ne çabuk unuttun onun rogue olduğunu. Enhancement Shaman zor bence. Zor, evet. Ben bir kere Enhancement Shaman kasıyordum. İşinin ehli bir arkadaşa sordum hani bu nasıl kasılıyor diye. Rotasyon nedir diye.
Have anything
Abi parlayana bas dedi. İyi dedim.
to be at least 2 centuries old.
İlk skill'ime bir bastım, her şey parlıyor böyle. Bir anda Boeing kokpiti gibi oldu. WeakAura. Aa bir dakika ya. Ben yemeğimi yemedim. Şeyimi sürmedim silahıma. Zımbırtımı. Biz ne sürüyorduk? Ne oil'di o? Algari oil mi? Almaya müsaade var mı hocam? 230 gold da çok istiyorsun ama hadi. Ben 1000 gold için 15 dakika çiçek topluyorum. Ben daha ready vermeden pul verdim.
5, 4, 3, 2, 1.
Senin bekleyeceğim dedi adam. Şenlik başlıyor. Abi sende instant cast proc'larına karşı bir yönelim var galiba. Fire Mage, Ele Shaman.
Riders.
Var var evet. Ama Ele Shaman'daki instant cast proc'u şey değil mi? Yani Maelstrom'la birlikte olan bir şey değil mi?
Hurry.
Diğeri tam proc.
We free these storm rooks, we can fly there.
Ha, böyleli alacak.
Watch orb. Watch orb.
Ben itemlandıkça DPS'im düşüyor. Ben bu işten hiçbir şey anlamıyorum ya. Ya da bunlar fazla vuruyor. <laughs> Bu neymiş?
Orb. It's radiating dark energy. While you go to the roosts, I will distract them here.
Bir tane de bana bıraksanız ya. Ben de bu Azeroth'un evladıyım yani.
Ele şaman bize warrior. Hayda. Bu espriyi ben yapsam kanal banlanır yani. Twitch'in TOS'ine aykırı espri yapmaktan.
Frontal.
Ya da Kick'in. Şimdi Kick'ten izleyenler ne Twitch abi biz buradan izliyoruz diyebilirler.
AOE incoming.
Bu arada ilk 8'im. 7'den direkt 9 yapmıştık hatırlarsanız.
Frontal.
İlk 8'i yapmak pek bir anlam ifade ediyor mu ama bence yüksek key'lerden daha zor ara key'leri yapmak.
My emissary.
Çünkü nasıl insanlarla oynayacağınızı bilmiyorsunuz yani tamamen sürpriz yumurta.
Frontal.
Selam abi, iyi yayınlar. Draenor Expansion'ını oynuyorum fakat Garrison'ımı tam olarak bitirmek için tüm expansion görevlerini yapmam mı gerek? Yani oynaman gerek. Çünkü orada bazı görevleri alabilmek için ya da Garrison'ındaki bazı şeyleri yapabilmek için achievement'lar istiyordu. Achievement'lar da öyle kolaylıkla yapılmıyordu ben zamanından hatırladığım.
AOE incoming. Frontal. AOE incoming.
Daha ben kendime düşen bir item de olmadı ha. Hep başkalarına düşenleri toplamaya çalışıyorum. Türkmen hoş geldin aramıza. Çok teşekkür ederim. Kick'te takip aldığın için.
Enrage.
My emissary brings you power. Take it.
Ya tam şunun instant'ını atıyorum, Eclipse'den çıkıyorum abi. Bu bahtsızlık mı yoksa rotasyon bilmezliği mi, iş bilmezlik mi yani? Hani kendime mi kızayım?
Watch your step.
Gerçi kendime kızayım. Niye basıyorsun ki o zaman, değil mi? Eclipse'in bitiyorsa. Şu arada yer miyim bunu? Yemedim.
Watch your step.
Ay. Şeyler atayım diye biraz durdum. Hiç şakası yok.
A willing sacrifice has been prepared.
Watch your step. Watch your step. Watch your step. Watch your step. Watch your step.
Şurada durayım ben. Şu Prom ne kadar güzel zamanda geldi. Instant ata ata durdum. Abi biraz daha uzaklaşırsanız ben Hizandan vurmak zorunda kalacağım.
Watch your step. Watch your step.
A willing sacrifice has been prepared.
Watch your step.
Bu sefer de bu tarafa döneyim.
Watch your step.
Ne kadar uzun sürdü boss ya. Kaçıncı kere indi çıktı bu?
Watch your step. Watch your step.
3 milyon vurmuş Crashing Thunder. Biraz da uzaktık. Basıp hemen girmek zorunda değilsin. Sen girdiğinde otomatik olarak oluyor.
Şey yapmadılar mı beni? Kaldırmadılar mı? Bak bak bak. Bak bak bak, adamın yazdığını görüyor musunuz? Sen istiyor heal. Healer'ının yanında dur o zaman diyor. Let me write this somewhere. Yaz bunu, güzel laf. Aynen.
Dispel.
Ben de dur yazayım dedim bir yere. Abi insanların inanılmaz ya.
Pulling in.
İşte bak bunu yazan adama hadi permaban atma. Yani sonuçta ağır olabilir ama mesela bir 5 gün oyun oynamama vereceksin.
Power. Take it.
Pulling in. Spread.
Çünkü olay şu. Benim üzerime attunement'ı bırakmış olursa biz toplandığımız zaman adam daha sonra boss'a DPS yapmaya başladığında benim nerede olduğum fark etmeksizin ben deep heal alırım.
Spread.
Adam onu yapmıyor. Hadi onu yapmadı diyelim ki. Onun bir skill'i daha var. Böyle herkesin üzerine attunement bırakan ve bastığı zaman böyle bir etrafında hare şeklinde, dalga şeklinde heal gönderen. Onun da 40 yard range'i var zaten. O range'in de dışında da değilim. Belki biraz daha yakın olabilirim, evet. Yani ease of heal için, ama bu birinin öldüğü zaman o ölenin sorumluluğunda olduğu anlamına gelmiyor. Yani sen o zaman pozisyonunu ona göre alacaksın. Ben oraya gelememiş olabilirim. Ne bileyim, altımda alan açılmış olabilir.
Pulling in. Pulling in.
Adam beni öyle negatifledi ki şu an DPS yapamıyorum.
A willing sacrifice has been prepared.
Pulling in. Pulling in.
Yok, evine gidip önce dışarı çıkarıp sonra sopalayayım. Yok, şiddete karşıyız. Anlamamız yeterli.
Come then! I command this rookery! By right! Share in my
Target you.
Eyvah.
The might of my hammer!
Watch way. Pulling in.
Crushed by my power!
Run.
Know my might! The might of my hammer!
Watch way.
Bak, kalktığı zaman da yanlış. Healer'a çok kuruldum ya.
Your death is my directive!
Watch way.
Şimdi bizim başımıza buralarda bir şey gelse gene çok uzaktasın, heal almıyorsun diyecek.
My valor, your ruin!
Run.
Share in my gift. Your death is my directive!
Watch way. Target you.
Eyvah.
The might of my hammer!
Watch way. Pulling in.
Crushed by my power!
Run.
Feel my blessing! The might of my hammer!
Watch way.
Bak bana veriyor ya. Öldürür bu beni kardeşim. Ben zaten almıştım bunu.
My strength prevails!
The might of my hammer!
Watch way.
Share.
Buradan çıkarsam mı artık?
Pulling in.
My valor, your ruin!
Run. Target you.
Aa bir dakika, ben ayı da olabilirim değil mi? Defansif olarak. Ya ben şu ayı olmayı da koyayım artık bara ya. Frenzied Regen olayına alışman lazım. Aa, Frenzied Regen de mi var bende? Basabiliyor muyum onu? Frenzied Regen. Dur ona bakayım. Güzel güzel. Öğrenelim bir şeyler ya. Süper. Frenzied Regen'i ama ayı formuna geçtikten sonra basabiliyorum sanırım.
Watch orb.
Bear'da da çok faydalı skill'ler var. Okey okey.
Aşık.
Barshi 44. ayında, çok teşekkür ederim. Hoş geldin. 4 yılımıza 4 ay kalmış.
Do not like that it feels darker and colder as we go down. But there are more survivors to rescue. The lift is out. If we want to keep going, we will have to go down the Storm Run.
Makro yapıp iki kere aynı tuşa basarak yapabilirsin. Süper.
What is...
Aynı makroyla bir de tekrar dönebiliyor muyum? <laughs> Bugün form.
We have to take it down.
Oo, böyleli çekiyoruz. Peki.
My emissary.
Yalnız yayında bu DPS'i benim makine kaldırmayabilir.
Spread. AOE incoming. Watch your step. Spread.
<clears throat> Adam rebuff istedi ya.
Spread.
Priest'in yanına git atsın diyeyim mi? <laughs> Drama çıkarayım mı?
Watch orb.
My emissary brings you power. Take it.
Arkadaşlar, eğer bunu in time yapabilirsek mitik skorumuz artacak. Ama birinci önceliğim itemlanabilmek. Umarım item düşürürüz.
Watch orb. AOE incoming. Spread. Watch your step.
Bak bu aynısı şeyde de oluyor ya. Altın alan açılma mevzusu. Floodgate'de de. Durup. Bunu Hababam niye rebuff istiyor ya? Niye siliyorsun üstünden kardeşim? Rotasyona Mark of the Wild'ı koyduk adam yüzünden.
My take.
Watch orb.
Durup durup 10 saniyede bir buff istiyor. Acaba biri atmıyor mu? Yoksa gerçekten Priest mesafeye girmesini mi bekliyor?
AOE incoming. Watch your step. Watch orb.
Buradan aşağı düşmemek lazım. Ben ortada oynayayım ya.
Adam rebuff isteye isteye ölecek yani. Kimse gitmiyor musa? Ben gideyim hadi. Ha.
Run out. Watch your step. Target you.
Ben healer'ın yanından ayrılmamam lazım ya. Benim yetmiyor şey. Aa git gel gel gel, ben öldüm. İyilik yapalım diyorum. İyiliği de yarandıramıyoruz ya. Gerçi 650 ile de niye ayakta duramıyorum? Versa Flask'ı falan içeyim ben ya. I'm Soti. Çok teşekkür ederim. Prime'le abone olmuşsun. Taze abonemiz. Prime'ını bu kanalda kullanmaya karar verdiğin için çok teşekkür ediyorum.
Run out.
Yüz binlerce kanal arasında.
Watch your step. Target you.
Eyvah.
Run out. Watch your feet. Run out. Watch your step. Target you.
Öyle mi durmam lazım? Ya bu nedir arkadaş ya? %5'te 2'dir. Artı onu yaparken de öyle girdi.
Watch your step. Target you. Run out.
Ha bir dakika, Rookery'in onu niye yapmıştık ya? 8'ine tabii. Ah, item alamadım. Biri plate düşürdü. Diğeri de plate düşürdü. Bravo be. <clears throat> Itemlanamadık.